Eğlence yolculuğuna hoş geldin. K-pop Demon Hunters bulmacasıyla eğlenceye ve bilgini tazelemeye hazır mısın? Senin için otuz soru hazırladık. Her doğru cevap sana bir puan kazandıracak. Bakalım kaç puan alacaksın? Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma, tamam mı? Haydi başlayalım. Bol şanslar. Huntrix grubunun lideri kimdir? Harika başlangıç yaptın. Aynen böyle devam et. K-pop Demon Hunters filmi hangi dijital platformda yayınlanmıştır? Karakteri gölgesinden tahmin edebilir misin? Doğru cevap Jinu. Huntrix grubu kaç kişiden oluşmaktadır? Emojilerle anlatılan karakterin kim olduğunu biliyor musun? Harika gidiyorsun. Huntrix grubunun baş dansçısı kimdir? Dünyayı iblislerden koruyan kalkanın adı nedir? Resimdeki eksik olan parçayı bulabilir misin? Müthiş dikkatlisin. İblislerin hükümdarı kimdir? Rumi sesini kaybetme korkusu yaşıyor mu? Evet, Rumi sesini kaybetme korkusu yaşıyor.
Hangisi Huntrix grubunun bir üyesi değildir? Huntrix grubunun menajeri kimdir? Huntrix sembollerinden hangisi doğrudur? Çok dikkatlisin, tebrik ederim. Zoey savaşırken hangi savaş aletini kullanmaktadır? Farklı olan Rumi emojisini bulabilir misin? Gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Süpersin. Hangisi Saja Boys grubunun bir üyesi değildir? Bu hangi karakter olabilir? Gölgesinden tahmin et. Bravo! Zoe'yi gölgesinden bile tanıdın. İblisler ne ile besleniyor? Rumi mi, Zoey mi yoksa Mira mı? Hangisi daha güzel? Zor bir seçim. Cevabını mutlaka yoruma yaz. Hangi Huntrix üyesi galaya uyku tulumuyla gelmiştir? Saja Boys grubunun lideri kimdir? Doğru cevap Jinu olacaktı. Emojilerle anlatılan karakterin kim olduğunu tahmin et.
Bravo, harikasın. Jinu için değerli olan müzik aleti nedir? Resimlerin yerini ezberle bakalım. Rumi'nin resmi kaç numaralı kutudaydı? Doğru cevap iki numara. Hayranları tarafından Rumi ve Jinu'ya verilen isim nedir? K-pop dünyasının en tatlı ikilisi. Farklı olan kaplan Derpi emojisini bulabilir misin? Farklı kaplanımız Derpi işte burada. Saja Boys'un söylediği eğlenceli şarkı hangisidir? Karakteri gölgesinden tahmin edebilir misin? Doğru tahmin. Hem iblis hem de iblis avcısı olan kimdir? Bu fotoğraflardan hangisi Mira? Bakalım doğru tahmin edebilecek misin? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.